Malatya İl Başkanlığı görevine getirildikten sonra 2009 yerel seçimlerinde Malatya Belediye Başkanı olarak seçildi. Evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet, il başkanımızı ve milletvekillerimizi davet ediyorum, buyursunlar.
Malatya'da hizmetler Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Ahmet Çakır'la devam ediyor. İşte yüreğine Türkiye'yi sevda diye sığdıran, milletimizin hayır duasıyla ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyan lider, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.